Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Uzun zamandır epey top beş videosu yapmamıştık. Şimdi akıllı telefonlardan yedi ila on bin T L arası epey de en yüksek almış puanlı telefonları videosunu çekemedik. Burada tıkladığınız zaman arkadaşlar fiyat aralığı yedi bin dokuz bin diyelim, dokuz bin on iki bin arası var. yedi bin dokuz bin T L'yi seçtik. Burada puanlamaya göre en iyi telefonları göstermiş arkadaşlar. Buradan biz beş tanesini seçelim ve karşılaştırma yapalım. Ama burada bakayım hani yedi bin liralık var mı? Yok. Yani aşağı yukarı aynı puanda olanlar var. beş farklı markayı inceleyelim. Infinix var burada en yüksekte. Realme var C yetmiş beş. Aynı puanlı bu da zaten. Fiyat olarak bir tık daha fazla mesela. Casper var. üç oldu. Redmi Note on bir var. Redmi Note on S var. on bir S var. on bir S'i de ekleyelim. Bir de arkadaşlar Tecno Spark var. Infinix'i zaten eklemiştik. Realme eklemiştik. Yine Casper var. Redmi on üç var. Biz buradan hangisini ekleyelim? Tecno Spark ekleyelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Tecno Spark'la beraber beş olsun. Daha uygun fiyatlar da var ama yedi bin lira dokuz bin lira arasında. Başka çok çeşit var arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman fiyatlar sekiz buçuk yedi bin liralar kaçıncı sayfadan başlıyor bir bakayım. yedi bin T L'ler arkadaşlar neredeymiş? Gene sekiz binlikler de var ama puanları yok. Bak beşinci sayfalarda, üçüncü sayfalarda var herhalde. Evet. üçüncü sayfalarda var. Bunları eklemedim. Şimdilik onları seçelim. Daha sonra yedi binliklere de bakabiliriz. Yorum gelirse altta bakarsınız. Seçilenleri karşılaştır diyelim. Burada siz olsanız hangisini alırsınız? Ona da bakarız. Fiyatları zaten burada var. Temel özelliklere baktığımız zaman ekran boyutları aşağı yukarı hepsinin aynı. altı nokta kırk üç, altı nokta altmış yedi, altı nokta yetmiş iki, altı nokta yetmiş sekiz, yani altı inçin üzerinde ekran boyutları. Gövde oranları da seksen dört seksen altı arasında ekran gövde oranları. Dahili depolamaya baktığımız zaman bir tane yüz yirmi sekizlik var. O da Redmi Note on bir S. Ee, onun dışında iki yüz elli altı gigabayt, hepsi sekiz gigabaytlık RAM'lere sahipler. MediaTek Helio hepsinde de aynı işlemci var. Ama tabii ki burada G yüz var, G doksan iki var, G doksan dokuz, G doksan altı ve de G doksan bir var. Ekran çözünürlükleri birbirlerine yakın. Hepsi zaten bin seksen iki bin dört yüz altmış Full H D. Bazı tabii iki bin dört yüz var. En fazla iki bin dört yüz, iki bin dört yüz altmış. O da aşağı yukarı belli. Pil kapasitesi üçünün dördünün aynı, bir tanesi beş bin sekiz yüz yirmi sekiz miliamper, diğeri beş bin miliamper. I P S L C D ekranlı var. AMOLED ekranlı olanlar var. Bakın iki tanesi Casper ve Redmi Note on bir AMOLED ekranlıymış. Diğerleri I P S L C D. Ekran çözünürlüğü, yo-, piksel yoğunluğu aşağı yukarı hepsinin aynı. Ekran yenileme hızları dokuz bin liralık telefonda yüz yirmi ve doksan hertzlik ekran yenileme hızı var. altmış bin liralık iPhone'da altmış hertzlik ekran yenileme var. Yani burada artık gerçi en son iPhone on yedide standart olarak yüz yirmi hertz gelmiştir diye düşünüyorum. Bakmadım teknik özelliklerine çünkü yani yüz bin liralarda. Ekran alanı bunları zaten hepsini birbirine yakın. Ekran inç olarak da birbirine yakın. Ekran özellikleri de aşağı yukarı aynı. Çok fazla böyle değişik özellikler yok. Burada arkadaşlar neyi değerlendireceğiz? İşlemci hızını değerlendireceğiz. Bir de pil kapasitesi değerlendireceğiz. Ekran görüntü kalitesi de AMOLED'ler daha iyidir. Burada onları tercih edebilirsiniz. AMOLED ekranlı olanları. E bir de işlemciye tabii bakacağız. İşlemcisi nedir ne değildir. Şarj kapasiteleri özellikleri on sekiz watt, kırk beş watt, otuz üç wattlık var. Arkadaşlar bu telefonlar ile görü-, görüşme, görüntülü görüşme, işte WhatsApp, işte Instagram, sosyal medyada takılabilirsiniz. Resim paylaşmak isterseniz kamera kalitesi ne derecede sizi memnun eder bilmiyorum. elli megapiksel arka kamera varmış. Ön kamera nerede? Optik görüntü sabitleyici yok. Bir tanesi yüz sekiz megapikselmiş. dokuz bin liralık telefon diyor. Bu megapiksel olayına da arkadaşlar tak-, takılmayın. Takılan arkadaşlar var. Burada lensin kalitesi önemli. Orada kameranın kalitesi önemli. Ona bakmak lazım. Kamera ne kadar kaliteliyse piksel yoğunluğu zaten içindeki kareler var ya, çok büyüttüğünüz zaman nokta nokta oluyor. O noktalar piksel işte de. Yani her defasında, yani çoğunlukla söylemeyi, anlatmaya çalışıyorum ama flash ışığı, led ışıkları varmış. Diyafram açıklıklarını f bir nokta on altı, f bir nokta altı, f on altı diyorum. F iki sıfır, F bir dokuz, F bir yetmiş beş. E, video kayıt çözünürlüğü iki K, Infinix iki K video çekebiliyormuş. Diğerleri bin seksen p Full H D. Bir de Tecno Spark iki K çekebiliyormuş. E, ikinci arka kameralar var. Bazılarında yazmamış. Ön kamera sekiz megapiksel yirmi dört. Casper'da yirmi dört. Redmi'de on altı. Tecno Spark'ta on üç. Ön kamera video kaydı iki K çekebiliyormuş Infinix. Bir de Tecno Spark iki K çekebiliyormuş. otuz F P S'de çekiyor zaten. MediaTek Helio G yüz, G doksan iki bunları söylemiştik. iki nokta iki gigahertz G yüz, iki gigahertz G doksan iki, G doksan bir de iki gigahertz. En eski işlemci burada G doksan bir olarak gözüküyor. Grafik işlemcisi Mali G elli yedi, G elli iki, G elli yedi M iki C var. Arkadaşlar Redmi'de G elli yedi var. Üretim teknolojisi altı nanometre, on iki, altı, e, G doksan dokuz ile G yüz aynı. G doksan altı ile G doksan birde on iki nanometrelik bir işlemci üretim teknolojisiyle gelmişler. Antutu puanları dört yüz otuz yedi bin almış Infinix. Sanırım epey de bu sıralama, yani buradaki puanlara göre sıralıyor diyeceğim ama ikinci sırada Realme'nin iki yüz yetmiş dokuz bin yüz puanı varmış. O da ikinci sıraya gelmiş elli üç puanla.
Burada kıstas acaba RAM, hafıza ve neye göre yani test yapılan tabi burada şey var galiba. E, bu testleri yapıyorlar telefonları. Antutu benchmark testi var tabi. Oradaki puanlara göre. Peki bu epey neye göre sıralıyor bilmiyorum. Casper Via yüz dört yüz bir bin puan almış. Redmi'nin yok. Teknospark'ta iki yüz seksen üç bin üç yüz puan almış. Gengbak altı testleri var. Burada da puanlar tabii ki işlemcisi iyi olanların daha yüksek çıkmış. D D R dört RAM'ler varmış arkadaşlar. Dahili depoları zaten söylemiştik. Hafıza kartı iki terabayt. Yani eklenebilir hafıza desteği var. Hepsinde var. iki terabayt ve bir terabayt destekliyormuş. Son üç telefon bir terabayt, diğer ikisi iki terabayt destekliyormuş. Tasarıma en boy oranlarını zaten bahsetmiştik. Ağ bağlantıları, işletim sistemleri Android on dörtte geliyormuş. İlk iki telefon, diğerleri Android on üç, Realme Android on dört, Redmi pardon Android on bir geliyormuş. Diğerleri on üç ve on dört olarak geliyor. Güncelleme alır mı bilmiyorum. Ee, üretim tarihine bakmak lazım. Güncelleme veriyor mu? Eski tarihli ise belki güncelleme desteği vermeyebilir. Suya toza dayanıklılık bazı, e, bir tanesinde var, bir tanesinde belirtmemişler. Re-, Infinix ile Realme de var. Casper'da yok. Redmi'de var. Teknospark'ta varmış. Suya ve toza dayanıklılık hepsinde var. Parmak izi, parmak izi okuyucu var. S A R değeri Infinix'in çok yüksek geldi bana. bir nokta beş yüz yetmiş beş. Uuu, Teknospark'ınki de çok yüksek geldi. Yani diğerlerine göre şu Redmi'nin sıfır, sıfır beş yüz doksan dörde göre üç katı S A R değeri var. Vücutta da yüksek gibi geldi bana tabii ki. Bu radyasyon olayından anlayanlar daha iyi bilir. Type-C, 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 U S B Type-C'ymiş hepsi. Bu da iyi. Çift hat varmış. Başka bağlantılar var zaten. Başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, burada teknik özelliklere baktığımız zaman aşağı yukarı birbirine yakın telefonlar. Ama şu bazı telefonları S A R değeri çok yüksek. O ne kadar etkiler? Şurada da yazıyor zaten temel özelliklerde. Burada baktığımız zaman Infinix iyi gözüküyor. Sadece ekran I P S L C D. AMOLED alacaksanız arkadaşlar Casper ve Redmi burada tercih edilebilir. İşlemcileri bir tık geri kalıyor bunların ama, e, işlemcileri bir tık geri kalıyor ama, e, onun da dediğim gibi yani bunları arasında çok bir şey fark etmez. Bu fiyatlı telefonlar, e, genellikle işte sosyal medyada takılmak amacıyla yapılmış olabilir. Yani, e, yapılmıştır. Sosyal medyada takılabilirsiniz işte. Instagram'dan Reels, YouTube video izleme, işte Facebook'ta dolanma, internetten bir şey araştırmaya, görüntülü konuşma, konuşma, bu işlerinizi kolaylıkla çözebilecek. Oyun konusunda da dediğim gibi arkadaşlar bu telefonları test etme imkanımız yok. Şu anda hani para verip alacak olsak elimizde kalır.
Satmayı da satsak e, değerinin altında satacağız. Zarar etmiş olacağız. Hani YouTube kanalımız şu belirli bir düzeyde para kazanmaya başlasa hani belki sizler için alıp deneyip yani en azından ikinci ele biraz daha fiyatını düşürüp işte yedi bin liralara falan satıp en azından e, baş iş video içerik olarak üretebiliriz. Ama dediğim gibi şu anda kanal abonemiz az olduğu için de fazla bir ürün alma durumumuz olmuyor. Şimdilik bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.